Herkese merhabalar. Bugün sizlerle erişte çorbası yapacağım. Hamuru için 4 su bardağı un, 1 adet yumurta, tuz ve su kullandım. Sert bir hamur olacak ve bunu ocakta biraz pişiriyorum. Sonrasında dikdörtgen bir şekilde kesiyorum ve küçük parçalar halinde çubuk gibi yine kesimini yapıyorum. Bana biraz annem de yardımcı oluyor. Kestikten sonra bu şekilde bir tepsiye alıyorum. Ve ben birkaç 6 tane patatesim var ama bunların 3 tanesi kadar küçük. Ve bunları sonra patates yemeğine doğradığımız patatesler gibi doğruyorum. Şimdi ise tencereme makarna haşlayacağım kadar bir su ekliyorum. İçine bir adet bulyon ekliyorum. Bende kemik suyu yoktu. Ve bu kaynayana kadar kapağını kapatıyorum. Bulyonları karıştırmanıza gerek yok. Kaynadığında bu şekilde zaten dağılıyor. Kaynayınca da patateslerimi ekleyeceğim. Kaynadı suyum ve içine 6 adet patatesimin hepsini koyuyorum. Ve yine kapağını kapatıyorum. Şimdi patateslerim pişti ve ben bu mercimekleri önceden haşlamıştım ve buzdolabına atmıştım. Pişen patateslerimin içine mercimeklerimi ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Şimdi patates ve mercimeğim kaynadı. İçine kesmiş olduğum eriştelerimi koyuyorum. Biz kalabalık olduğumuz için benim yaptığımın hepsini koyuyorum.
Bunlar kaynayacak. Şimdi ise içindeki sosu yapacağım. Sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. İçine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber ve bunları tekrardan karıştırıyorum. Salça topaklanmaması için yemeğimizin suyundan 2 kepçe kadar alıyorum. Bu şekilde salça daha çabuk çözülecektir. Bu arada eriştemiz 3 dakika boyunca böyle pişecek. Şimdi kaynadı ve o sosumuzu içine aktarıyorum ve karıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İçine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve görünüşü bu şekilde. Denemişseniz gerçekten çok lezzetli oluyor. Hoşça kalın.